Yeniden yeni bir videoyla selamlar arkadaşlar. Normalde tatillerimizi tek videoda çekiyoruz ama bu sefer İtalya ve Almanya'ya ayırmak istedik. Bu büyük yolculuğumuzun ikinci videosundan sizlere selamlaşıyoruz. Şimdi Como'dan yola çıktık. Önceki videoyu izlemediyseniz mutlaka izleyin. İtalya'da ve Como'da harikulade bir olayın içindeydik. Çok keyifliydi, çok gururluyduk. Ve yine onun bir parçası olarak, ikinci ayağı olarak şimdi Como'dan da Münih'e geçiyoruz. Münih'te önce birazcık kendimiz vakit geçireceğiz. Ardından da yarın BMW Müzesi'nin önünde BMW bizler için 40 otomobillik bir buluşma yapıyor. Yani Driven34 buluşması olacak. BMW Müzesi'nin önünde olacak. Arkada meşhur 4 silindirli binası gözükürken özel M otomobillerinden bir liste yaptık. O listedeki otomobilleri davet edeceğiz. Birkaç saat sevdiklerimize, dostlarımızla, D34 ailesiyle bir araya geleceğiz. Bunun dışında belki fırsat olursa BMW Müzesi'ni yeniden bir gezeriz vesaire dedik. Keyifli güzel bölümü de ikinci ayak olarak devam edecek. İstikamet Münih. Ufak bir benzin molası verelim dedik Münih yolunda. Dünkü etkinlikten Villa Erba'dan Aston Martin grubuna denk geldik. İnanılmaz bir görsel şölen oldu. Görmeniz lazım.
Evet arkadaşlar, Münih'e doğru yolumuza gidiyorduk. Durmadan da gitmeyi planlıyorduk ama İsviçre Alplerinde öyle bir manzaraya denk geldik ki size göstermesem olmazdı. Görebiliyor musunuz? M3 GT ve M3 Cabrio. Alplerde. Evet arkadaşlar, İsviçre üzerinden Avusturya, Avusturya üzerinden de Almanya'ya geldik ve Almanya'ya gelir gelmez gözlerimizin aradığı limit yoktur yazısını az önce gördük. Artık Alman otobanlarının limitsiz keyfini çıkaralım diyoruz. Bir Airbox'ımızın da tadını çıkaralım. Evet, yaklaşık 5 saatlik harikulade bir yolculuğun ardından İtalya'da başlayıp İsviçre'den geçip Avusturya'dan geçip Almanya'ya, Münih'e vardık arkadaşlar. 3-4 dakika sonra otelimizdeyiz. Keyifliydi. Bugün birazcık yol yorgunluğundan sonra dinlenme olacak. Yarın da videonun girişinde bahsettiğim büyük Driven34 BMW Müzesi'ndeki buluşma.
Evet arkadaşlar, videonun başında heyecanla anlattığımız olağanüstü olayı çok şükür gerçekleştiriyoruz. BMW Müzesi'ndeyiz. Arkamda gördüğünüz BMW'nin efsanevi 4 silindir binası. Hemen sağımda gördüğünüz meşhur BMW Müzesi ve hemen önünde gördüğünüzde inanması güç ama M3 GT otomobilimiz ve sevgili Selman'ın E30 M3 Cabrio'su. BMW videonun başında da söylediğim gibi bizi onure ederek inanılmaz bir jest yaparak BMW Müzesi'ni 24 Mayıs 1972'de kurulan BMW M'in yaş gününde, tam günü gününe yaş gününde, 50. Doğum gününde bize tahsis etti. Ağızdan çıkması kolay ama inanması güç, olağanüstü bir olay. Bunun da sizin de katkınız çok var. Sizin bize destekleriniz, paylaşımlarınızla biz de firmalar tarafından tanınıyoruz ve böyle güzel geri dönüşlere vesile oluyor. Çok mutluyum. Girişte bunu bir belirtmek istedim. Biz şimdiden araçlarımızı etkinliğe başlamasına 1-2 saat kala pozisyonuna aldırdık. Yaklaşık 2 saat sonra saat 4 ile 6 arası da davet ettiğimiz 40 tane özel M otomobili gelecek ve arkamda gördüğünüz bölümü bize tahsis edilen büyük alanda da bu otomobilleri dizeceğiz. Harika bir sohbet, muhabbet, keyif olacak inşallah. Hatta burada bize yardımcı olan sevgili dostum Benjamin yukarıdaki binada çalışanların bu kadar M otomobili görünce hayran kalacağını da düşünüyor. Bu da bizim için ayrı bir gurur kaynağı. Genel itibariyle çok gururluyum, çok mutluyum. İnşallah güzel bir etkinlik de yapacağız. Buraya yakışır, bize yakışır, ülkemize yakışır, otomobil tutkumuza yakışır bir şey olacak. Günden görüntülerle de sizi bol bol doyuracağız. BMW yine bir jest daha yaptı bize arkadaşlar ve BMW Müzesi'ni rehberlerin başı olan Matias tarafından özel olarak gezdiriliyoruz. Daha önce bu müzeyi gezmiştim ama bize özel gezdirilme çok farklı. Çünkü bu sefer belki araçların kaputlarının altına bakabileceğiz, kapılarını açabileceğiz. Normalde dokunulmaz olan şeylere belki yaklaşabileceğiz. Büyük olay. Bize büyük bir jest olarak, özel olarak rehberlerin başı Matias tarafından BMW Müzesi gezdiriliyor. Daha önce gezmiştim ama bu çok özel bir olay ve şu an prototipler bölümü de ilk defa kaputlar açılıyor. It's on the right. No, under your right arm. That one. Yeah, there.
Yeah. V12 motorlu Z3, V12 Le Mans motorlu X5, M3 Touring yenisi de çıkacak. Cabrio E34 M5, M8 ve Pickup M3 motorlu E30. Müthiş. Ve arkadaşlar BMW Müzesi'nde en çok görmek istediğim odaya geldim. Çünkü bu özel bölümde yine bizim videomuz yayınlanıyor. Tabii burası sadece bir garaj olmakta. Yine garajımız paylaşılıyor. Büyük gurur, büyük keyif. Süper. Arkadaşlar yine buluşmayı bir araya getirdik. 3-5 kişi gelir dedik. Artık klişe oldu ama yine yalnız kaldım. Fazla insan benimle gelmedi galiba. How are you, brother? Good to see you. Thanks for coming. Thanks. You like it? And for you, of course. Yeah. Thanks to you. Thanks to you. Yes. What a big coincidence, isn't it?
Today, huh?
It's Evet, buluşmamıza gelen en genç tutkunu da size göstermek istiyorum. Ama asıl orada değil. Burada tatlı bir bebişimiz var. His name was?
Xavi.
Xavi de bizimle. <laughs> Harika bir ekip olduk. Çok güzel.
Trieste'ye kadar kara, sonra deniz. Full, full karaya gerek yok. Evet arkadaşlar, bu sefer aralarda fazla konuşamadım. Biraz görüntüler konusu istedim. Bir de zahmet edip bizim için uzaklardan gelenlerle bolca sohbet etmeye, vakit geçirmek istedim. Doğanay da sağ olsun bu sebeple geldi zaten, bana yardımcı oldu bu konuda. Valla ne diyebilirim ki, nasıl tarif edebilirim ki bu güzel günü, bu güzel keyfi, bu güzel yetkiyi bize verilen. BMW'nin ana merkezinde yıllardır keyifle geldiğim, her seferinde hayranlıkla seyrettiğim binanın önünde bize özel bir etkinlik için alan tahsis edilmesi. Arkamda müze, önümde 4 silindir bina, çevremde harika M'ler. Tam da M'in 50. yaş gününde günü gününe o günde bir buluşma yapmak herhalde benim gibi bir M tutkunu için en büyük mükafat, en büyük keyif oldu. O anlamda çok mutluyum, çok keyifliyim. Umarım bu videoda da biraz heyecanımı, ruh halimi hissettirebilmişimdir. İyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz böyle özel günlerde ve iyi ki nerede olursak olalım bizimle birlikte dışarı çıkıp sürüyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.